Ah dedim, tövbe ettim ama bırakmadı peşimi geçmişim. Ortalık karıştı bir anda. 2 dakika huzur verin kardeşim. Gözyaşım durmaz akar. Bu saatten
Geldim. Bu arada su falan içeceğim. Bana demeyin. Bana demeyin ağzını şapırdatma diye. Yani su içeceğim. Su da normal bir hakkım. Geçen bir arkadaş PM atmış. Yayında su içme çok itici geliyor diye. Su içmek normal bir şey abi. O yüzden su içilir yani. Millet yayında osurup sıçıyor da adamları şey yapıyorsunuz. Bize mi şey yapıyorsunuz? Su içiyoruz diye mi laf ediyorsunuz? Bugün şöyle yapalım. Chat'in sırayla uzun gitsin biraz. Oğlum Mithril Ball artı 6 amına koyayım. <laughs> Artı 7'si zaten <laughs> artı 7'si zaten 1200 KC etmiyor ki. Artı 8 olsa neyse. Ya şimdi bak diyorum ya şimdi anlatıyorum. Bizim kitle bir toplandı. Şimdi anlatıyorum. İki tane tırnağım boşta. Bunlara item belirlemedim. Buradan bu artı 7 olursa veya atıyorum VB 7 olursa 8'e atacağız. Veya bunlardan birisi artı 8 olursa 9'a atacağız. Anvil'i hiç kapatmayacağız. Yani anvil'i hiç kapatmadan devam edeceğiz. Yani bu iki tırnağı o yüzden boş bıraktım. Burada bunu da alabiliriz, bunu da alabiliriz, bunu da. Sadece eğer bunlardan birisi artı 9 olursa anvil'i bırakacağız. Hayır, artı 9 günü. Hedef artı 9. Bunlar artı 7 olursa artı 8, artı 9'a atacağız. Yani anvil'i hiç kapatmayacağız. Bu anvil öyle de böyle de bitecek. Bir kere oyunu şey yapmayacağım. Çıkmayacağım. Hadi bakalım. Şimdi ilk içimden geçen bu. Sonra VB. Bugün geri vites yok. Bugün full ileri. Fabrikler hariç. İrem Derici'nin yeni şarkısı. İrem Derici. Hemen açıyorum. Açtım kankam. İrem Derici de bizim hiç şeyimiz değil ama.
Şimdi iki tırnağımız boş. Şimdi Mitril'e sıra gelsin mi? Bir hesaplayalım. Mitril'e sıra gelmesin daha. Çünkü onu artı 9'a atacağız. Hedef o. İrem Derici cidden olmadı kanka be. Üzgünüm ama bunu kapatmam lazım ya. Hatun uyuyor. Duysa bunu dinlediğimi boşar beni.
Şimdi ayakkabı ve çantalarda.
Tamam, Mitril'e sıra geldi bence. Ya da Mitril'e sıra gelmesin daha. Aleykümselam. Bugün güzel şeyler olacak ya. Ananı sikeyim senin ya. Moralim bozuldu amına koyayım. <laughs> Galiba trinaları boşa koyduk arkadaşlar. Cidden galiba trinaları boşa koyduk. Sikeyim böyle şansı ben. Ulan orospu çocuğu geçsene. Ananı sikeyim senin. O kadar küfür ettim lan oğlum lan beni delirt. Ne oldu? Boşuna aldık trinaları. Ne yapacağız? Trinaları ne yapacağız biz? Bozup acaba şey mi alsak ya? Bozup artı 7 VB falan mı alsak? Ne yapsak? Ama başta büyük bir laf konuştuk. O yüzden devam abi. Anvil'i bozmak yok dedik. Anvil'i kapatmayacağız dedik. Delikanlılık yaptık. Fazla atar göte batar. Ananın amına koyayım senin. Lan ağzım bozuldu. Çok özür dilerim. Ulan şu trinalardan birini kullandırmayı bize nasip eyle. Allah Allah. Arkadaşlar bizim bir şeye ihtiyacımız var. Şansa ihtiyacımız var. O yüzden Açıcı. Kanka ihtiyacımız var.
Beyaz 61 kan domatesi 1 Türk Lirası, Gayripo orijinal şunu açsana.
Çok saç yani bu treneler boşta kaldı gibi ama hayırlısı. Ver bize bir şey ya. Allah Allah. Allah Allah. Lan ne yapıyorsun Anvil? Ne yapıyorsun? Halil abi bana bir EE7 alalım. Halil abin ne hallerde görüyor musun? Chat yalnız çok bu kadar da olmaz ama ya. Vallahi bu kadar da olmaz. Ulan bir tane artı 8 geçmez mi ya? Şuna bak, rezalet ya. Oğlum şaka gibi ya. Vallahi şaka gibi ya. Böyle totemin ben amına koyayım. Bu aklı bize kim verdi lan? Oğlum ver bunu, ver bari. Allah belanı versin senin. Aha haşırt. Ulan Kadir neredesin sen? Sana bir şey diyeyim mi? Bu kadar artı 7 yanmaz ya. Ha bu trinaları nereye mi sokacağım ben şimdi? Al. Amına kodumun trinaları. <laughs> Ulan Allah'ım yarabbim ya. İrem Derici aynen. Bu kadar trinayı ne yapacağız şimdi? Kadir. Bizi bitirdin Kadir. Kadir bir slot söyle lan hadi. Abi KS MS boş ver. Kafayı yedik amına. Kadir slot söyle Kadir. Kadir. Slot söyle. 3-7. 3 7. 55 tane item yaktık ya. Kadir sana güvenmek istiyorum ama. Sana güveniyorum. Ne diyeyim? Ah ah. Bu gece de uyku yok. Yarak tamamlarız seti.
Dur, bunda Kadir'i dinliyoruz arkadaşlar. Kadir'i dinliyoruz. Kadir. Ulan Kadir. Tamam, şimdi kendim devam edeceğim. Ah. Ah ah. Nerelere gidem. Halil abi. Ne Halil abi? Halil abinin amına koyayım ben. Bitirdin bizi. <laughs> Bir Samet vardı bir ara, şimdi sen varsın. Yutkunamıyorum. Şansımıza sokayım ya. Böyle bir şey olamaz ya. Oğlum şuna bak Kadir. Ulan. Trinaların amına koyayım ben. Boşuna aldık onları. Chat hadi ondan geri sayalım. Başlatın akımı. 8 7 6 5 4 3 2 1. Ulan vermezsen senin amına koyayım. Anvilker ananı sikeyim senin. Allah belanı versin senin ya. Allah belanı versin ya. Senin amına koyayım ben Anvil gibi ya. Amına koyduğumun ya.
Ya ne KS'si geldi ya. Sokayım ona. Bu şart burada. Bu şart burada. Serbest. Ne ver gelsin ya. Orospu çocuğu Anvil ya. Senin kaynananın amına koyayım ben. Böyle küfür etmezdim. Psikolojim bozuldu kanka, görmedim. 18 tane item yaktık ya. Artı 7 bile olmadı ya. Bırak artı 8'i, artı 7 bile olmadı ya. Benim gibi bir oyuncuyu kaybetmek istemiyorsan bunu ver bana. Bak seni herkes unutur Anvil, ben unutmam. Sana özlü söz söylüyorum bak. Seni herkes unutur, ben unutmam. Ben uğrarım sana. Oyunu bıraksam da haftada bir uğrarım. Bak bu yanarsa bırakırım. Gelmem sana. Gelmem sana. Aynı adam iki kere şart 8 bastı. Amına koyayım onun. Bak sana gelmem. Hep geliyorum sana. Bayramda, seyranda hiçbir yerde gelmem sana. Sana gelmem, tekrar söylüyorum. Sana bu son gelişim. Bak bunu bize ver. Bunu bize ver. Sana gelmem bir daha. Unuturum seni. Seni herkes unutur. Ben unutmazdım ama bunu bize vermezsen unutacağım seni. Son kez söylüyorum bak. Şimdi ona kadar sayıyorum. Bana bunu verdin verdim. Vermedin seni unutuyorum artık. Ne diyeyim abi? Seni evinden alırız mı diyeyim? En son bir GM evinden alacağız zaten. Böyle giderse. Anvil bak 6. Bak seni evinden alacağım. Seni harbi evinden alırım. Seni evinden alırım. Bunu bize at. Bunu bize ver. Sana hep uğrayalım artık. Sana hep uğrayalım. Sana hep gelelim. Sana hep gelelim. Sana gelenin anasını sikeyim.